Dersimize başlayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İmam Ebu Hanife Numan bin Thabit'in İmam-ı Azam, onun e, yazmış olduğu El Fıkhul Ekber kitabının e, onun şerhiyle birlikte okuyacağız inşallah. Ebu'l Müntaha şerhiyle. E, Osmanlı döneminde en çok tutulan ve en çok okunan e, şerhidir bu e, Ebu'l Müntaha'nın şerhi. Kendisi Manisalı bir alimdir. Bu El Fıkhul Ekber'i şerh etmiş. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi, hamd Allah'a mahsustur. Ellezî, o Allah ki hedana, bizi iletmiş, bizi hidayet etmiş. İlâ tariki ehli sünneti vel cemaati. Ehli sünnet ve ehli cemaat yoluna bizi ulaştıran, bizi bu yola hidayet eden Allah'a hamdolsun. Bifadlihil azimi, büyük fazl, fazlu keremiyle bizi ehli sünnet vel cemaat yoluna ulaştıran Allah'a hamdolsun. Vessalatu vesselamu, Allah'ın rahmeti, ve vesselamu ve Allah'ın yüceltmesi, esenliği ala rasulihi, onun elçisi Resulü üzerine olsun. Ve habibihi, ve onun sevdiği kul olan Muhammed'in, Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam üzerine e, salat ve selam olsun. Ellezî, o Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam ki kâne ala hulukin azimin, büyük bir ahlak üzerine olan Hazreti Muhammed üzerine de salat ve selam olsun. Halkin okuduğumuz zaman mahlukat manasına geliyor. Ama hulukin, hulukin okuduğumuzda yani ahlak manasına geliyor. Büyük bir ahlak üzere, yani güzel ahlak üzere e, olan Allah'ın Resulü ve Habibi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a da salat ve selam olsun. Bu salat ve selam aynı zamanda ve ala alihi, Peygamberimizin ailesi üzerine olsun. O ve ashabihi, ve onun sahabileri üzerine de olsun. O sahabileri ki eddâine, davet edenler, ile sırat-ı müstakim, sırat-ı müstakime, doğru yola, doğru yola davet eden ashabının üzerine de salat ve selam olsun.
Burada al aile manasına tutabiliriz. Peygamberimizin ailesi. Ve de burada al dua makamı olduğu için etba manasına tutalım, daha güzeldir. Peygamber Efendimiz'e tabi olan herkes. O zaman etba tutarsak içine sahabiler de giriyor. Onları özel olarak zikretmesi onlara olan ihtimamdan dolayıdır. O zaman bu alden etba manasını tutarsak ashab kelimesinin al kelimesine atfedilmesi min atfil khassi alel ami. Has bir şey umumi olan bir şeye atfedilmiş. Salat ve selam Allah'ın Resulü ve Habibi olan ve güzel, yüce, yüce bir ahlak üzere olan Hazreti Muhammed, onun ona tabi olanlar ve sırat-ı müstakime davet eden ashabı üzerine olsun. Emme ba'du, bunlardan sonra, yani besmele, hamd, salat ve selamdan sonra feyekulu söylüyor. El abdu daifu, zayıf olan kul söylüyor. O zayıf olan kul ki el muznibu, günahkar, zayıf kul ki Ebul Münteha e, şöyle diyor. Asamahullahul kerimul kebiru anil hataya vel maasi. Bu cümle duayedir. Asama korusun, muhafaza etsin. Hu onu, Allahu Teala onu korusun. O Allah ki el kerimu, cömert olan, el kebiru ve yüce olan Allah onu korusun. Neyden korusun? Anil hataya, hatalardan, hata yapmaktan Cenab-ı Allah onu korusun. Bu anil hataya car mecrur, bu asamehuya müteallıktır. Cenab-ı Allah onu hata yapmaktan vel maasi ve günahlardan onu korusun. Bir de ve minel i'tikadil fasidil akimi. Ve minel i'tikadi, ve Cenab-ı Allah onu e, fasıd, bozuk itikattan, bozuk inançtan da onu korusun. O fasıd, bozuk inanç ki el akimi, boştur, yararsızdır. Bir faydası yok yani. O faydasız, bozuk itikattan da Cenab-ı Allah onu muhafaza eylesin. Bu asamahullahu Teala el kerimul kebiru anil hataya vel maasi ve minel i'tikadil fasidil akimi, bu cümle duayeydi. Dua cümlesidir. Evet, Ebu'l Münteha, el abdu daiful muznib Ebu'l Münteha dedi ki yekulu söylüyor. Ne diyor? Şunu söylüyor. İnne kitabel fıkhil ekber. Bu e, cümlesi yekulu için mekulul kavli oluyor. Yani söylenen söz.
Diyor ki inne kitabel fıkhil ekber. El fıkha demiş, e, hareke yanlış atmış. O harekesini düzeltelim. İnne kitabel fıkhil ekberi. Bu Fıkhul Ekber kitabı ellezî bu Fıkhul Ekber ki sannefehu yani ketebehu anlamda onu yazmış. El İmamul A'zamu en büyük imam ki e, Ebu Hanife En-Nu'man bin Sabit'tir. O da tabi'inlerdendir. E, fıkıh e, alimlerindendir. Irak'taki e, fıkıh alimlerindendir. İşte İmam-ı Azam Ebu Hanife onun telif etmiş olduğu El-Fıkhul Ekber kitabı kitabun sahihun makbulun. Sahih bir kitaptır, doğru bir kitaptır. O makbulun kabul görmüş, kabul edilmiş bir kitaptır. Bu El-Fıkhul Ekber kitabı. <clears throat> Kâle Şeyhul İmamu Fahrul İslami Aliyyun el-Bezdeviyyü fi usulül fıkhi el-ilmu nev'ani. Kâle buyurmuş eşşeyh, şeyh yani e, kesirul ilmi cidden anlamında ilmi çok olan e, zat buyurmuş ki ve aynı zamanda kendisi el-imamu, kendisi imamdır. İmam e, el-mukteda bihi fi fil umuri dünyeviyeti vel uhraviyeti. Dini ve dünyevi işlerde kendisine uyulan önder anlamına geliyor. İşte o imam e, e, buyurmuş ki o lakabı da Fahrul İslami, yani İslam'ın e, fahrı, gururu. Orada bir mudaf takdir ediyoruz bu gibi yerlerde. Fahrul İslami yani fahru ehlil İslami. Ehli İslam Müslümanlar demek. Müslümanların gururu Aliyyun, Ali bin Muhammed. Ali bin Muhammed o El-Bezdevi, e, Ali bin Muhammed El-Bezdevi kendisi e, o da aynı zamanda e, fıkıh alimlerindendir. Bu e, Ali El-Bezdevi yetiştirdiği büyük alimler var. Mesela Ebu'l Maali El-Hatib var. Böyle El-Mebsut adlı kitabın müellifi. Böyle büyük alimler yetiştirmiş Ali bin Muhammed. E, o fi usulül fıkhi yani el-imamu fi usulül fıkhi. Fıkıh usulünde kendisi bir imamdır, önderdir. İşte şöyle buyurmuş. Kale demiş ki el ilmu ilim nev'ani. İlim iki çeşittir. İlim iki çeşittir. İlmü tevhidi ve sıfati. Tevhid yani Allah'ı birlemek. O sıfat bir de e, Allah'ın sıfatları, sıfatı ilahiye.
E, tevhid ve sıfat-ı ilahiye ilmi ki buna biz akaid ilmi diyoruz. Diğer ismiyle el fıkhul ekber, büyük fıkıh. İkinci ilim çeşidi de ve ilmü şerai'i vel ahkami. Şerai bir de ahkam atfu tefsirdir. Her ikisi aynı anlamı ifade ediyor. Yani hükümler ilmi. Buna da el fıkhul asgar diyoruz. Hani normal okuduğumuz fıkıh ilmihal kitapları var ya, ilmihal ilmi, fıkıh ilmi. İşte ilim iki çeşittir. Ya akaiddir ya da bu e, ilmihaldir. Bu e, e, okuduğumuz hani fıkıh ilmi olmak üzere diyor ilim iki çeşittir. Her birinin dayanağı var mesela. Her birinin e, dayanağı şudur. Vel aslu fin nev'il evveli, birinci kısımda e, asıl yani kaynak olan bu ilmi tevhid ve sıfat. Bunun asıl kaynağı huve şudur. Evet. Et-temessuku e, sarılmaktır. Yani sımsıkı e, tutunmaktır. Bil kitabi, bil kitabi, evet. Bil kitabi, ondan sonra e, bil kitabi ve sünneti. Kur'an ve sünnete sımsıkı sarılmaktır. Birinci ilim ki e, ilmü tevhidi ve sıfatı idi. Onun e, temel dayanağı Kur'an ve sünnete e, temessük etmek, sımsıkı sarılmaktır. Ve mücanebetul heva vel bid'ati. Mücanebetu uzak durmak. El heva nefsin hevasına, arzu isteklerinden uzak durmak. Vel bid'ati ve bid'atlardan uzak durmak. Birinci e, ilim olan ilmü tevhidin e, kaynağı budur. Bir de ve lüzumu tariki sünneti vel cemaati. Lüzumu tarikin ehli sünnet vel cemaat. Ehli sünnet cemaat yolunda e, devam etmek, ondan ayrılmamaktır. Ellezî bu ehli sünnet ve cemaat yolu ki kâne aleyhi o yol üzerinedir. Es-sahabetu. Sahabiler o yol üzerinedir. Ve tabi'une tabi'inler de e, o yol üzerinedir. Ehli sünnet ve cemaat yolu üzerinedirler. Ve meda aleyhi salihune ve medayın devam etmiş. Aleyhi o yol üzerine ehli sünnet ve cemaat yolu üzerine devam etmiş. Es-salihune yani bu selef-i salihin de onlar da ehli sünnet ve cemaat yolu üzerine e, devam etmişler.
O ve huve ellezî, bu tariku sünnet vel cema'a öyle bir tarik, öyle bir yoldur ki ellezî aleyhi, o yol üzerine edrekna, edrekna yani biz e, idrak etmişiz, bulmuşuz. Edrekna biz bulmuşuz. Meşayihana, meşayihimizi, şeyhlerimizi o yol üzerine bulmuşuz. Meşayihimizden kasıt mesela Ebu Hanife, Ebu Yusuf, Muhammed gibi böyle alimler. Biz meşayihimizi de o yol üzerine bulmuşuz. Bu ehl-i sünnet ve cemaat yolu. Ve kâne alâ zâlike, ve o yol üzerinedir. Ehl-i sünnet ve cemaat yolu üzerinedir. Selefuna, selef-i salihin, e, selefimiz, öncü, öncü alimlerimiz, onlar da bu yol üzerinedirler. Buradaki selefimizden kasıt e, şunlardır. Yani, yani ben kastediyorum Ebu Hanife'te, İmam Ebu Hanife, İmam Azam ve Ebu Yusuf'e ve Muhammed'en, onun iki e, otoriter alimleri Ebu Yusuf bir de Muhammed rahimahumullah bunlardır. Selef-i Salihin e, bu selefimizi de biz bunları da bu yol üzerine e, bulmuşuz. Ehl-i Sünnet Cemaat yolu üzerine. Bir de ve âmmete ashabihim rahimahumullahu teala. Ve âmmete genel ashabihim. Yani Ebu Hanife'nin, Ebu Yusuf'un ve Muhammed'in, bunların e, ashabının da, bunların arkadaşlarını da genelini de hep bu ehl-i sünnet ve cemaat yolu üzerine bulmuşuz. Ve kad sannefe, kad yani muhakkak ki sannefe telif etmiş, yazmış. Ebu Hanife'de, İmam Ebu Hanife yazmış. Rahmetullahi aleyhi, Allah'ın rahmeti onun üzerine olsun. Bu cümle duayedir. Fi zâlike, bu alanda, yani hani bu ehl-i sünnet ve cemaat e, yolu bu alanda e, yazmış. El fıkhel ekbera. Bu e, fi, fi zâlike yani bu e, ilmu tevhidi ve sıfati. Bu ilim dalında el fıkhel ekbera. El fıkha okuyoruz çünkü sannefe için mef'ulun e, bihidir yani. O yüzden e, mansup okuduk. Fi zâlike yani e, ey yani fi e, ilmi tevhidi, ondan sonra vel e, ve sıfat, yani bu ilim dalında İmam Ebu Hanife e, El Fıkhul Ekber kitabını yazmış. Ve zekere, ve İmam Ebu Hanife zikretmiş fihi bu kitabında, bu El Fıkhul Ekber adlı kitabında İsbate sıfatı, sıfatı ilahiyenin ispatlamış ve isbate ve ispatlamış e, takdiril hayri ve şerri, hayır ve şerrin e, tayin edilmiş minallahi teala, Cenab-ı Allah tarafından hayır ve şer e, belirlenmesini ispatlamış bu kitabında.
Ve enne zâlike kullehu ve bütün bunlar hepsi bi meşiyetillahi teala. Bütün bunların hepsi Cenab-ı Allah'ın dilemesiyledir. Hayır ve şer hepsi Cenab-ı Allah'ın meşiyeti, dilemesi yani iradesiyledir. Ama hayra rızası var, şerre rızası yoktur. İlahuna yani yani yentehi ilahuna, bu İmam e, Bezdevi'nin kelamı yentehi ilahuna. Buraya kadar son buluyor. Hani önceki sayfada demişti ki e, işte vaka demişti ki vakale kâle şeyhul İmam Fahrul İslami Aliyyun el-Bezdevi. Ali bin Muhammed el-Bezdevi'nin kelamı işte buraya kadardı. Ve şimdi Ebu'l Münteha kendisi de diyor ki fe'aradtu, ben de diyor kastettim en ecma'a, cem etmeyi, bir araya getirmeyi, toplamayı, kelimatin, bazı kelimeleri, burada kelimeden kasıt kelam, yani bazı cümleleri, bazı sözleri, bazı kavulleri cem etmek istedim, bir araya getirmek istedim. Minel kitabi ve sünneti, Kur'an-ı Kerim'den, kitaptan kasıt Kur'an-ı Kerim, sünnetten kasıt hadis-i şerifler. Kur'an ve hadis-i şeriflerden bazı sözleri bir araya getirmek istedim. Hani bu kitabı şerh edeceğim, bu kitabı şerh edeceğim. Bu kitabın şerhine dair Kur'an-ı Kerim'den ve hadis-i şeriflerden e, bazı cümleler, bazı sözleri bir araya getirmek istedim. Bir de ve minel kutubil mu'teberati, bir de o itibar edilen kitaplardan, itibar eden kitaplardan bazı sözleri cem ettim, bir araya getirdim. Bu El-Fıkhul Ekber'i şerh etmek için. Hatta ta ki tekune, o, bu topladığım, bir araya getirdiğim bu kelimeler tekune olsun, şerhen, bunlar şerh olsunlar, açıklayıcı olsun. Lihâzel kitabi, bu kitap ki eşşerifil latif, bu kıymetli kitap olan bu El-Fıkhul Ekber kitabı için benim bu bir araya getirdiğim Kur'an, sünnet ve itibar edilen kitaplardan bir araya getirdiğim bu kelimeler bu El-Fıkhul Ekber kitabı için şerh olsun. Ta ki bunun için şerh olsun. Şerh mastardır. Bimana e, ismi faildir yani. Şarihun anlamında. Hatta tekune şarihan anlamında. Yani benim bura, bir araya getirdiğim bu kitap açıklayıcı olsun. E, bu El-Fıkhul Ekber kitabı için açıklayıcı olsun.
Ve kendisi e, gerçekten güzel bir kitap hazırlamış bu e, Ebu'l Münteha. E, El Fıkhul Ekber üzerine e, hakikaten güzel bir şerh yapmış. Yani şerhi şöyle. Hani uzun olup da insanı bıktıracak tarzda da değil. Kısa olup da metni açıklamayacak kadar da değil. Orta bir seviyedir. İbaresi güzeldir. Anlaşılır ifadelerdir. ifadelerdir. Metni e, El Fıkhul Ekber'i de gayet güzel bir şekilde izah ediyor. Cenab-ı Allah hakkıyla bu e, kitabı okuyup anlamayı e, hepimize nasip ve müyesser eylesin. Evet. Kâlel İmamul A'zam Ebu Hanife'de. Hayırlısıyla inşallah artık yarın e, İmam Ebu Hanife'nin direkt artık ibaresine e, başlanıp ibaresinin şerhi yapılacak. Bu mukaddime bölümüydü. Buraya kadar Ebu'l Münteha'nın mukaddimesiydi. Evet, şöyle sesi açayım.